Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir günden ve vlogdan sizlere de selam olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? E, aynı işte bizim e, aynı devam ediyor günlerimiz. O şekilde ben şimdi yukarıya geldim. E, kayınvalidemler de Foça'dan geldi. Bir onları ziyaret edeyim hem de bir muhabbet edelim, kahve içelim. Biliyorsunuz Ramazan'dan beri hiç e, öğlen kahveleri olmuyordu. Biz de bir kahve içelim dedik. Aslında Türk kahvesini falan sevmiyoruz ama birlikte olunca seviyoruz işte. Ondan dolayı hem bir kahve içelim hem, hem sohbet, muhabbet.
Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Ramazan'dan çıktık dediğim gibi Kübra'nın yeni bir araya geldik. Bir de biz Foça'daydık, dün akşam geldik. Öyle işte bir vakit geçirdik orada. Hava çok soğuktu.
Evet.
Hem yağmurluydu. Onu dedim. Hem eve girdim, evden de geldim direkt olarak buraya. Başka da bir şey yapmadık yani. Öyle bir vakit geçirdik. Bayramda beraberdik.
Evet.
Ailelerimizle beraberdik. Kübralara gittik. Sabahleyin bizdeydik. Çok güzel bir bayram geçirdik.
Evet.
Sonra orada Foça'da arkadaşlarım sağ olsunlar. Onlar ziyarete geldiler. Öyle vakit geçti işte yani. Günler geçiyor gidiyor. Nisan ayına geldik bile, nasıl vakit geçiyor anlamıyorum bile.
Daha dün geldiniz mi siz buraya?
Ay, aynısını bugün Eltim'in yaş günü. Onun yaş gününü kutladım. Onunla konuştuk işte. Dedim hani ne zaman dedim Nisan oldu da Nisan'dan sonra iki ay mı kalıyor? İki ay sonra Foça'ya gidiyorum. O da ne kadar çabuk geçiyor zaten.
Aynen Mayıs'ın sonu.
Foça faslı başladı bile yani.
Hani Mayıs sonu, Haziran başı gidiyorsunuz.
Yani aynen bir şey kalmadı.
Çok az bir şey kaldı.
O yüzden vakit çok çabuk geçiyor.
Ay, sağlık olsun, biz geliriz oraya.
Aynen, aynen siz gelirsiniz.
Ara sıra geliriz, görüşürüz.
Sağlık olsun.
Orada yeriz içeriz.
Aynen öyle. Aynen.
Daha güzel olur.
Burada ne yapıyorsak orada devam.
Artık arabamız da var. İstediğin zaman gece de çık, gündüz de çık, git gel.
Tabii, tabii öyle gelip de e, çok uzun kalmaya da gerek yok. Hem siz şey oluyorsunuz.
Tabii tabii.
Hani bizim açımızdan hiçbir şeylik yok da.
Ya hayır, senin düzenin farklı, benim düzenim farklı. Hani o açıdan yoksa ne olacak yani?
Aynen, aynen.
Herkes aynı şeyi yemiyor mu, içmiyor mu?
Ha, ama işte mesela arada bir mesela hafta sonları gelirsiniz. Hem sizin için değişiklik olur, hem bizim için değişiklik olur.
Evet, evet.
Hem de yazı daha güzel değerlendirmiş olursunuz.
Evet. İşte ben aslında deniz seviyorum da Zafer biraz deniz sevmiyor.
Evet, Zafer'le ben ikimiz denizi çok sevmiyoruz.
Yani ben de evet hani her gün arayan bir insan değilim ama ben beni biliyorsun. Girdiğim an ben çıkmam.
Denize girdiğin an sen çıkmak bilmiyorsun.
Denizin içindeyim.
Evet.
Güneşlenmeyi de pek sevmem.
Güneşlenmeyi ben de sevmiyorum. Ama denize işte giriyorum, bir yüzüyorum, çıkıyorum. Birazcık üşüdüğüm için de üşüme şeyine giriyorum.
Ben hiç üşümüyorum ya.
Ama sen olduğun zaman denizden çıkmıyorum sana eşlik edeyim diye.
Bana arkadaş olsun diye.
Evet, sana arkadaşlık etmek için denizden çıkmıyorum.
Yoksa canı sıkılıyor tek başına insanın.
Tabii yalnız olunca da gerçi Allah'tan arkadaşlar var da onlarla giriyoruz, çıkıyoruz, giriyoruz, çıkıyoruz.
Evet.
Bir de şeyi seviyorum ben. Denizin altında balıklar var ya. Onlara bakmayı.
Evet, sen bir de onlarla bakmayı seviyorsun.
İçimde böyle bir huzur kaplıyor oraya bakınca, böyle onlarla böyle görünce, balıkları şey yapınca oradaki altındaki atmosfer beni böyle büyülüyor.
Evet. Evet, evet. Evet, onlar apayrı bir dünya zaten. O balıkların dünyası apayrı bir dünya.
Büyülüyor beni.
Evet. Sen seviyorsun onlara bakmayı. İşte sen bakarken ben de arkamda önünde sana eşlik ediyorum.
Evet. <laughs> Perşembe günü de gidiyoruz.
Evet, Perşembe günü ablasına gidiyoruz. Ablası bizi davet etti. O gün şey günü, off günü. O yüzden ona gideceğiz ziyarete. Beni beklediler.
Evet.
Aslında geçen hafta gidecektik. Ben Foça'dayım diye beni beklediler.
Evet, evet, evet.
O yüzden bu hafta gideceğiz.
Halamlar da gelecek. İşte onlara da haberdi.
Onlar da yok, onlar da yoklardı sanırsam, değil mi? Onlar da GAP turuna gitmişler herhalde. Instagram'da gördüm.
Evet, Doğu turuna gitmişler onlar da.
Evet. Değişik, güzel yerler, görülmesi gereken yerler.
Evet.
Biz seneler önce gitmiştik. Bu depremden önce gitmiştik. Çok güzeldi. Yani tekrar gidilmesi gereken yerler yani.
Güzeldi. Tabii canım, bizim Türkiye'mizin her şeyi güzel.
Evet, dediğin gibi Türkiye'mizin her yeri güzel. Her yerini gidip de görmemiz gerekir.
Kesinlikle.
Evet Kübra'cığım, sana Foça'dan söylemiştim, bahsetmiştim ya.
Evet.
Hani benim e, şeyim var diye. Bunu ben şöminem var orada. Şöminenin üstüne takıyordum. Ama iki senedir takmıyorum. Böyle aşağıda depoda duruyor. Hiç olmazsa sen değerlendir. Bunların içine saksılarını koyarsın.
Hı hı. Evet.
Sana güzel bir saksılık.
Çok güzel. Hem beğendim hem bunu da böyle bir vernikleyebiliriz.
Tabii verniklersiniz ya da isterseniz bir boyarsınız, nasıl isterseniz.
Evet.
Çünkü iki seneden beri kullanmıyorum ben onu.
Yo, böyle de güzel. Hani vernik var çünkü.
Hı hı. Ya ben böyle kullandım hep ama evet, dediğin gibi verniklenebilir.
Güzel, böyle de güzel.
Evet.
Tam böyle içine kaktüs falan koyarım bir şeyler.
Evet evet. Ben sallantılı çiçek koyuyordum. Sen nasıl istersen öyle değerlendirirsin.
Benim sallantılı çiçeğim yok da dediğim gibi kaktüsleri falan böyle üç beş altı tane kaktüs alabilir küçüklerinden.
Evet evet.
Ondan sonra aldığımız kuş yuvaları falan var. Kuşları koyabilirsin.
Evet. Ha, onu ne yapıyordum biliyor musun? Ben ah, o, dedim ya sana üç tane kargının üstünde şeyim var.
Evet.
Ben onu dışarıda unutmuşum.
Aa.
O herhalde düşmüş. Düştükten sonra da yağmurda kargılarından çıkmış. Kuşlar mahvolmuş.
Ha.
Çok üzüldüm.
Ya.
Ama gene öyle kuş bulursam kargılarla sana onu yapacağım aynısını. Ben onları buraya takıyordum şöyle.
Evet, olabilir. Aynen.
Arkaları dönük dönük o kuşların, çok güzeldi.
Çok güzel olur. Yapıştırabiliriz mesela benim aldığım kuş yuvalarına falan.
Hı hı. Evet evet, onları yap evet evet yapıştırabilirsin.
Tam şuraya yapıştırabilirim. Öbür türlü uçabilir çünkü o narin bir şey ya.
Evet, evet, evet. İşte ben bağlıyordum oraya.
Evet.
Sonra bunu işte bırakınca o kuşlarımı şöminenin üstüne koymuştum. Unutmuşum onları, orada gitmişler. Çok üzüldüm ama olsun, artık olmuş.
Olsun. Bir şey olmaz. Yani gayet güzel.
Evet. Sonra biz bahçe yapacağız, çiçek yapacağız, dikeceğiz Kübra'yla.
Bir bakıma da bahçe.
Evet, bir bakıma evet, balkonda dediği gibi güzelleştireceğiz. Bir tane daha rüzgar gülü aldım onu hazır Foça'da bulmuşken.
Teşekkür ederim.
Orada benim, benim çok yakınımda. Evet. <laughs>
Çok güzel.
Ondan sonracığıma bir tane daha böyle buldum. Bunu da aldım ona.
Bu da çok tatlı köpekli.
Evet.
Çok güzel.
Ondan sonra böyle saksılar gelmiş BİM'e. Kübra ile açmıştım, açmıştık. Bu ikisini beğendi Kübra. Bu ikisini aldık. Bir de babası Zafer'in arabasına. Ay şöyle bir şey aldı. Bu da çok ağırmış.
Evet ya.
Şöyle paspas aldım.
Paspas. Gayet güzel ama.
Evet, güle güle kullanın.
Teşekkür ederiz. Sus.
Şuradan getirdikleri bunlar. Ha, bir de sana bahçemizden, ağacımızdan. Gerçi sen yemişsin ama Çağla Badem.
<laughs>
İlk sana getirdiğim dedim.
Nereden Zafer'e sordum ben de bizde çağla badem yok dedi ama.
Kayısımız var ya.
Ha, kayısının çağla bademi.
Hı-hı.
Ha, onları biliyorum.
Bak minicik.
Çok güzel. Onu biliyorum çünkü. Ay seviyorum ben sizin oradaki şeyi. Bahçedekini seviyorum.
Evet, işte böyleyken Çağla badem oluyor. Bu da gene ağacımızın ilk limonu gene.
Oo.
Bir de ikinci ağacımızın ilk limonu.
Hmm.
Bunu da sana getirdim.
Ay çok güzelmiş çağla bademler.
Evet. Benim elimden ilk tatmanı isterdim ama.
Evet evet. <laughs> O bademin çağlası, bu kayısının çağlası.
<laughs> Evet, evet. Afiyet olsun.
<laughs> Ama ben hatırlıyorum burada Foça'da olduğumuz zaman bunlardan yiyordum.
Evet, evet. Şimdi çocuklar buna çok şey yapıyorlar. Okuldan gelince çocuklar da, da yiyorlar onlardan.
Ay çok güzel. Çok güzel.
Ama yesinler.
Hmm.
Göz hakkı.
Ha?
Yesinler. Ben hiç kızmıyorum öyle şeylere.
Tabii canım, tabii tabii.
Bazen sesleniyorlar teyze ay koparabilir miyiz? Koparın diyorum, yesinler. Yazık, göz hakkı ne olacak?
Göz hakkı aynen öyle.
Ben de Çağla badem şeyimi bununla gideriyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Çağla bademden daha güzel bu.
Değil mi?
Çağla badem tüylü oluyor biraz.
Evet. Ben o tüyleri, şeftali de yiyemem ben kabuğundan. O yüzden
O zaman babam gibi şeftaliye dokunduğu an o içi böyle şey oluyor. Çok kötü.
evet evet böyle bir içim huylanıyor.
Aynen.
Şeftaliyi ya Nuriye soydururum. Soy bana diye. Ya da böyle artık yıkarım böyle yık- yıkayıncaya kadar, sili yık şey kesinceye kadar böyle içim gıcıklanıyor. Bütün tüylerim diken diken oluyor.
Babam da öyle. Yüzü böyle bir görsem buruşuyor çok, hani şeftaliye dokunamıyor o da şey yapamaz.
Aynen aynen onu aynen ben de öyle yiyemiyorum onu.
Afiyet olsun.
Sana da.
Teşekkür ederiz bunlar için de. Kesenize bereket.
Rica ederim.
Bahçenizde
Balkonunu bir an önce. Şimdi havalar yağmurlu. Gerçi Kübra ile zaten o, o zaman da çekim yapar Kübra size.
evet. Tabii.
Yaparken de. Ama şimdi havalar çok yağmurlu gidiyor. Herhalde önümüzdeki hafta yaparız değil mi? Bu hafta zaten doldu zaten.
Bakarız ya duruma göre.
Yarın pazar, çarşamba ablana gideceğiz. Cuma günü de Allah bilir ne çıkar ne olur.
Perşembe gideceğiz ablama.
Perşembe tabii. Ne dedim, cuma mı dedim?
<laughs> Çarşamba.
Çarşamba pazar var, doğru.
Aynen aynen.
Öyle işte yaptığımızda da görürsünüz siz de.
Sen bir aralar kazak örüyordun. Bu arada sen diyorum bak.
Evet, evet duyurulur.
Aslında normal olan samimiyetimiz işte buraya karşı yansıttığı şeydi. Bak işte normal hayatta zaten bize senli, senli benli hitap ediyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bizim ara, bizim aramızda siz, biz, sen, ben hiç önemli değil.
Bizi bilenler biliyor. Kesinlikle. O zaman gösterelim örgüyü de.
Evet evet, sen geçen gün soruyordun zaten onu.
Evet, merak ettim onu da. Hem de videoda da gösterelim.
Evet. Evet. Bu ön tarafı aslında bu tamamen bitmişti. Bu da böyle, evet, böyle süveter gibi oldu.
Ama böyle süeter gibi de olmuş. Çok güzel.
Ama amca bizim bunu ördüğüm amca seksen iki yaşında. Benim de orada bir tanıdığımız var. O tanıdığımıza örüyorum ben bunu. Yazık, amca seksen iki yaşındaymış. Ö- ördüm ben onu, bitirdim. Ama kolları kısa gelmiş. Tabii amcayı tanımadığım için ölçülerini de bilemedim.
Evet evet.
O yüzden ikide bir böyle kollarını çekiştiriyormuş. Çok hoşuna gitmiş.
Ya.
Bu demiş hani kalsın bu demiş. Ben çok sevdim demiş. Yok dedim, sen getir.
Evet.
Ben şimdi dedim, tekrardan kollarını örerim.
Sevap işte, ne güzel.
Evet. Şimdi kolları kendi seçti.
Rengi de çok güzelmiş. Rengi çok güzel.
Hı hı. İşte kollarını da örüyorum şimdi. Kolları da bittikten sonra.
Antrasit renginde çok güzel rengi.
Antrasit, evet. Evet. E amca da seksen iki yaşında. Yaz kışta giyiyormuş.
Oo.
Ondan sonra hatta bana fotoğraf yollamış arkadaşım. Babası elinden çıkartmak istemiyormuş. Çok sevdim ben, çok sevdim diyormuş.
Ya.
Güle güle giysin. İnşallah sıcacık tutsun.
İnşallah inşallah. Çok güzel günlerde giysin.
Amin inşallah. Böyle sevap işleyince de hoşuma gitti yani. Çok mutlu oldum.
Tabii ki tabii ki. Sevabın nereden geleceği belli olmaz.
Evet, ayrıca bir de bu BİM'in ürün ipleri.
Aa, öğren bayan mıydı bunlar?
Bunların Ören bayandı galiba, değil mi? Hatırlamıyorum tam olarak ama Ören bayan geliyor.
Hep öğren bayan geliyor oraya.
Evet, onun ipleri.
Bakayım.
İşte böyle. Bitmiş halini de gösteririz zaten size de.
Evet. İnşallah videoya denk gelir de gösteririz.
İnşallah, inşallah.
Bu kimin?
Bu da bebişimizin, bizim e, eltimin torunu oldu. Kızı oldu onun, Öykü Batu.
Öykü'nün. Bizim apartmanda oturuyorlar.
Evet. Ondan sonra ona böyle,
Çok tatlı ya. Kelebek gibi duruyor.
evet, buralarından daha böyle birazcık genişleteceğim böyle.
Çok tatlı.
Böyle bir yelek ona da.
Küçücük.
Öteki kalınca bu kaldı ama şimdi bunu hızlandırmam gerekiyor çünkü bebişimiz doğdu.
Evet.
iki Nisan'da geldi bebeğimiz. Onlar da şimdi Amerika'dalar.
Hı hı.
Sanırsam ay sonunda geleceklermiş. O zamana kadar yetiştireyim. Hadi senin elinden içelim kahveyi.
Tamam, fark etmez.
Senin elinden güzel oluyor.
Hiç fark etmez.
Hangi fincanlarda? Hadi seç.
Şu pembe falan, pembeyle şunları ikimiz almıştık. Bunların ikisiyle mi içsek?
Tamam, onlarla içelim.
Bunları depo A V M'den almıştık.
Depo A V M'den almıştık, evet.
Bir de ucuzdu. beş liraya mı ne almıştık biz bunları?
beş liraya almıştık aynen. Şöyle hafif defosu var diye ama olsun.
Bir şey olmaz.
Biz çok sevdik.
Evet. Hadi bakalım. Ramazan sonrası bir kahve içelim artık.
Evet, senin elinden kahvemizi içelim.
Can Kardeşler miydi bu?
Can kardeşler.
Çok güzel. Bu kokusu bile bir ayrı yumuşacık kokuyor.
Evet.
Kahveyle bir aramız yok ama böyle sevdiğimiz zaman da güzel oluyor yani içmesi.
Evet. İçimi yumuşak. Biz çok kalın, sert sevmediğimiz için içimi yumuşak geldi.
Evet. Çünkü kahveyi sevmediğimiz için sert olunca da çirkin oluyor tadı.
Evet.
Su. Var mı onun içinde kettle'da?
Ama var var alabilirsin. Bu arada inşaatımız ikinci kata çıktı bile Kübra. Dün betonunu attılar ikinci kat.
Aa. Evet, dün betoncu geldi.
Hı hı.
Arabası gelmişti. Hızlı ilerliyor.
Hızlı ilerliyor aynen.
Oo, bayağı ilerlemiş.
Bak ben bak senin boy, uzun boylu olmanın avantajları. Bak ben buradan görmüyorum hiç.
Bayağı ilerlemiş.
Evet.
Kahvemizi hazırladık.
Ha, Kübra hangisinden istersin?
Ne o?
Şöyle bak.
Hiç fark etmez ya. Şimdi yemeyeyim de akşama yiyemeyiz bir de. Yemek.
O zaman şuradan çikolata koyayım birazcık.
Tamam olur, fark etmez kahvenin yanında.
Hı? Bunu da dünürcüm yollamış bana. Kesesine bereket olsun. <laughs> Teşekkür ederim. Tatlı yapmıştım bayramda, onlara götürmüştüm.
Bu tatlı tatlı.
Bu katlı tatlımızdan. Şeysinde değilim, masrafında değilim, ee, şeyinde değilim ama çok güzel bir tatlı olmuştu. En çok ona üzüldüm. Foça'ya gidince tekrar yaptım ama bunun tadı yoktu.
Ya.
Bunun lezzeti yoktu. Gerçekten çok güzeldi. Olsun, o da nazar boncuğumuz olsun.
Nazar boncuğu olsun, evet.
Evet.
Yapılır tekrardan.
Dünürcüm kesene bereket.
<laughs>
<laughs>
Ama o gün kalbura basma çok güzel oldu.
Kalbura basma da güzeldi. Evet.
Ben kendime yapacağım bugün kalbura bastı.
Evet. Güzel oluyor.
Güzel.
Seviyorum ben kahve.
Tarifi de çok kolay.
Evet evet, bir zorluğu yok onun.
Hira tatlısı yapıyordum ya, aynı onun gibi içindekiler.
Evet. Evet.
İrmik falan.
Evet.
Ben de yapacağım, canım çekti çünkü.
Güzel oluyor. Ben severim kalbura bastı.
Ben de severim. Annem de çok yapardı. O da şimdi başka şeyler yapıyor. Eskiden yapardı kalbura bastı.
Evet.
Ha olur, yerim, fark etmez.
Hı, yarı yarıya paylaşalım.
Bizlere afiyet olsun.
Koyacağım tepsiye. Ya da öyle götürüp de tekrardan şey olmasın.
Evet, birazcık döküldü zaten. Arkadaşlar burada da bayağı bir çiçekler var. Bunların adlarını ben pek bilmiyorum ama şu şeydi değil mi?
Onun adı Maviş.
Bundan ben de istiyorum.
Evet, ondan sana da alacağım. Bunu bilmiyorum adını da çok hoşuma gitti. Böyle çiçek açmış. Kübra'ya dikeceğiz bunu. Foça'dan getirdiklerim var. Şu Bun, bu prenses.
Çok güzel.
Bundan dikeceğiz. Şu, şundan dikeceğiz. Şu çiçek açıyor. Bunları hep Kübra'ya Foça'dan getirdim.
Yaparız bir ara bunları da.
Onları dikeceğiz işte saksılarımıza.
Şimdi bir dışarı çıktık. Dışarıda işimiz vardı. Eczaneye uğrayacağız. Bizim hemen yanımızda da böyle bir mağaza var. Elbise. Bir de buraya bir bakalım dedik.
Evet, tamam mı güzel?
Benim vardı bir tane böyle eskiden.
Evet, evet.
Çok giymiştim onu zamanında.
Şu elbiseler çok hoşuma gidiyor ama üstünde de hiç beğenmiyorum.
Bazı şeyleri dışarıdan görünce kendimize yakıştıramıyoruz.
Vallahi. Öyle görünce çok hoşuma gidiyor.
Yazlıklar çıkmış.
Evet.
Şu nasıl?
Güzelmiş.
Beyazla altına.
Evet. Beyaz pantolonla falan çok güzel.
Hı hı. Böyle şeyler var.
Merhaba.
Hava hem soğuk hem sıcak. Değişik bir hava.
Güneşli yerler sıcak, gölge yerler soğuk.
Evet. Kar beyaz.
Aynen.
<laughs> Güzelmiş ama rengi bunun da. Montun rengi güzel.
Evet, bu bu Foça'daydı. E, orada çok fazla kullanmıyorum. Dedim hiç olmazsa getireyim burada kullanayım.
Kışın orada olmadığın için o yüzden güzelmiş.
Evet. Kışlıklarımın arasından çıktı.
Rengi güzelmiş.
Evet. Bize yürüyüş oldu hem değil mi? Bahaneyle bir gezme oldu.
Bahane ettik, yürüdük.
Evet. İkisi de erkekler üşendi. Zafer yeni işten çıktı. Biraz yorgunum dedi.
Evet.
Babası da üşendi. Hadi dedik biz çıkalım.
<laughs> Acıkmaya da başladık.
Evet.
Evimize gider sonra yemekleri yaparız.
Ben bugün yemek yapmayacağım. Bugün makarna.
Kolay.
Evde hiçbir şey kalmadı çünkü. Sebze de yok ya.
Benim de sebzem hiçbir şey yok.
O yüzden dedim en güzeli makarna. Bir de yanına yoğurt. Nuri zaten peynirli seviyor.
Güzel oluyor peynirli. Ben de peynir sevmiyordum ama bazı şeylerde yemeye başladım.
Peynirli makarna da sevmiyorum.
Neden?
Bilmiyorum, bana şey geliyor ya kıymalı olacak makarna ya sarımsaklı yoğurtlu.
Ha, kıymalı sevmem makarnayı. Ya da domates soslu salçalı. Ben dün öyle yaptım kendime.
Evet.
Bir de buraya bakalım. Burada da güzel şeyler oluyor.
Evet evet, burada da güzel oluyor.
Özellikle buraya bir şeyler çıkartıyorlar. Fiyatları uygun. Güzel oluyor.
Ha işte burada bu hep şeyden getiriyor, yurt dışından getiriyor burası.
Öyle mi?
Hmm, İtalya'dan İtalya'dan getiriyor.
Ha. Ha, güzelmiş bak o.
Bu çok güzelmiş bu.
Ama delik şurası.
İşte ondan zaten.
Yırtıklı. Bu nasıl bir şey böyle, elbise miymiş bu?
Bluz herhalde. Bak bu da güzelmiş. Bu elbise değil, bluz herhalde.
Pembe.
Elbise mi bluz mu bir şey benim.
Elbise elbise. Bu nasıl? Düz.
Burada işte şurada şeyleri var.
Çirkin.
İşte bunlar şey fazlası. Hani indirim zaman ihraç fazlası.
İhraç. yüzde elliye varan indirim vardı. Onlara da bakalım. Şu ceketi beğendim mesela bak.
Evet.
Tam mevsimlik şu an.
Ne kadarmış acaba?
Girelim bakalım. Şimdi yolumuzun üstünde şok var bizim geçen geldiğimiz. Bir de oraya bakalım tekrar. Bir şeyler var mı? Belki yeni gelen ürünler vardır. Arkadaşlar şoka girdik. Hiçbir şey yoktu geçen aldıklarımızdan başka. Şimdi Migros'a geldik böyle. Buradan bakabilirsiniz. Her elli liralık alışverişe. Benim geçen işte şu güven asa dediğim zeytinyağından aldım. Kilosu iki yüz lira, üç yüz yirmi beş liradan düşmüş. Daha denemedim bakalım. Eğer güzel olursa alırım yani. Valizler gelmiş böyle. Gel çantaları falan var böyle. Aşağıda da bir şeyler var. Petli termoslar altı yüz lira falan diyor.
Yumuşacık.
Migros'tayız. Ama hiçbir şey yok ya burada da.
Hiçbir şey yok. Ha, baş havlusu bak bunlar abonelik abonelik.
Ben onu kullanıyorum ya, çok rahat oluyor.
Çok değil mi? Ben benim de Foça'da var. Çok rahat.
Evet, çok rahat. En azından kışın falan iyi oluyor. Saçına kuruluyor.
Evet. Benim burada yok. Ne kadarmış acaba?
Termal terlikler falan var böyle altmış beş lira, yüz elli dört liradan düşmüş. Gayet uygun fiyatları. Bereler var. Türk bayrağı var.
Termoslar da güzelmiş.
Hmm, evet güzel ama küçük.
Hiçbir şey yok böyle.
Burada mangallık ürünler var. Yani yok. Güzel şeyler oluyordu çünkü burada.
Evet.
Panduflar. Kadın terlikler yetmiş beş lira diyor. Kadın kışlık babet iki yüz on dokuz.
Bu mu oluyor?
Belki de.
Ha, saksı bak.
Evet, görmüştüm onu daha demin. Artık yaz geliyor ya, bunlar çıkar.
Evet, evet.
Hamsi.
otuz üç lira.
Kaçlısı? Onlusu üç liraya geliyor.
üç liraya geliyor. Geçen sene yirmi lira falandı.
Evet.
Ama yine düşüyor onlar ya. Zafer de yumurtaları yerleştiriyor. Foça'dan geldi bunlar da.
Her seferinde de bir tane kırık geliyor ya.
<laughs> O da senin şansına.
Aynen.
Eti dolaba koydun değil mi?
Et burada.
Tamam, onu da ben birazdan marinesine geçeyim.
Burada.
Sana yine yumurta geldi on beş tane. Ben de beş tane istiyorum ama bulamadım kendime beşli.
Beşli olmaz, altı olur.
Ya beşli altı her neyse işte. Fark etmez.
Yok ki. Şeyden mi yokmuş? Bir şey, bir şeyler söyledi ama Burak aynen bir şeyler söyledi ama
Üretimde dedi geçen değil mi? Burak demişti. Şeyden artık on beşli alırsın bana çünkü bazen canım istemeye başladı yumurta. O yüzden.
markete gittiğimizde alırım.
Evet. Arkadaşlar bugün yemekte bir şey yoktu. Zafer'le ikimiz konuştuk ne yesek falan diye böyle antrikot aldı. Bunları soslayacağım şimdi. Her zamanki sosumdan zaten sizler de biliyorsunuz. Ama yine gösterelim. Böyle pul biber tatlı. Zeytinyağlı.
Aşkım ondan az koyar mısın?
Tamam. Biraz zerdeçal.
Tamam yeter.
Zafer çok fazla sevmiyor baharatı da.
Tamam.
O yüzden ben de ona göre zaten hep az koymaya çalışıyorum. Biraz karabiber.
Tamam.
Çok fazla dediğin gibi yoğun olunca güzel olmuyor.
Çok kötü oluyor.
Kötü oluyor. Bazen kaçırıyorum. Ben seviyorum çünkü baharatlı. Bundan ne kadar koysam koyarım, bir şey olmuyor bundan kekikten. Biraz kekik.
Bu konuda bir şey demedim farkındaysan.
Evet, kekik sıkıntı olmuyor.
Yok. Zerdeçal özellikle çok şey yapıyor.
O yoğun bir baharat olduğu için iki tane de böyle taze sarımsak ekliyorum. Ellerim de yağlandı. Bu sefer hardal falan koymayacağım.
Yok hayır koyma. Hiçbir şey koyma.
Bunu böyle güzelce artık marine edelim.
Ama bu bayağı bir beklesin.
Evet.
Birazcık.
Ben çok acıktım. Ölüyorum açlıktan bu arada.
Sen bir şeyler ye istiyorsan az bir şey çok az.
Yok, bekleyemeyeceğim artık. Bu sefer bunu yiyemem.
Ne bir marin olsun ama içine işlesin.
Ne kadar marine oldu? Bir gün beklemediği sürece marine olmuyor ya bir şey.
Öyle.
Salatamı da yaptım buraya. Karışık bir salata. Böyle içinde her şey var. Biber, soğan, domates, dereotu, maydanoz falan. Burada da geçen annem bayramda e, köye gittiğimde Balıkesir'e anneannemin bahçesinden böyle e, maydanoz ve Marul toplamış. Bana da verdi böyle iki tane marul. Biraz da böyle maydanoz. Bakın minicik minicik böyle. Tazecik ve çok da güzel kokuyor. Hormonsuz zaten. İşte bunları da birazcık koydum. Yengemin, anneannem, dayımın da e, güç olsun kollarına, emeklerine sağlık. Buradan da onlara selam olsun. Tuana'ya da çok selam söylüyorum. O da bizi çok güzel izliyor. <laughs> Salatam hazır arkadaşlar. Burada da soslarımı koydum. Acı sos, trüflü mayonez, bir de hardal var. Bunları sofraya oturmadan hazırladım böyle. Böyle kaselerim vardı küçük. Onlara koydum. Burada da etim oluyor arkadaşlar. Bugün dedim bunu da yapayım. Birazcık büyükmüş, uzunlarmış. Burada da pidelerim vardı işte. Ramazan'dan kalma biraz yiyemedim. Onları da dolaptaydı. Bunları da böyle e, yapayım dedim. İçine ekmek arası seviyorum ben. Güzel oluyor. İkisini de böyle değerlendirmek istedim. Bunlar da güzelce marine oldu. Çevirelim bakalım. Biraz daha beklesin. Etlerimiz olmak üzere arkadaşlar. Bakın böyle sulu sulu. Gerçekten güzel oluyor böyle benim yaptığım tarifle. Yapabilirsiniz sizler de. Biz çok seviyoruz bunu böyle yapmasını. Bizlere afiyet olsun o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar biz yemeklerimizi yedik. Gerçekten acıkmışım. Hemen yaptık ve yedik işte. Ee, kargolarım geldi bugün. Bir şeyler almışım. Sizlere de onu göstermek istiyorum. Burada da bir kırlent aldım. Yaz için kırlentlerimi değiştirmek istiyorum artık. İki tane aldım. İki tane de düz renkte almak istiyorum. Ya onu pazardan alırım ya da internetten bakarım işte. Ona daha yoğunlaşamadım hangi renkleri alacağıma dair. Bir de koltuk örtüsü falan da istiyorum. Renkli renkli böyle. Yaz renkleri olsun diye. Burada da biraz organizerler falan var işte. Hadi beraber o zaman açalım. Hatta bunu Instagram'da e, paylaşmıştım aldığıma dair. Arkadaşım var İrem. O da Hepsiburada'yla işbirliği var. Ona böyle linkini atıyorum ben. Oraya linkini paylaştığımda ben de üzerine tıkladığımda ona da bir katkı oluyor. Onun da haberiniz olsun arkadaşlar. O yüzden Instagram'dan da bakabilirsiniz ona da. Home Life Blogger. Zaten hep YouTube sayfamda da onu paylaşmıştım. Home Life Blogger. O da sevdiğim bir arkadaşım. Bakın arkadaşlar böyle punch işlemeli kırlent. Bunda böyle krem rengi bir kumaşı var. Papatyaları var. Çok severek aldım ben bunları. yüz otuz liraydı. Hatta bugün baktık.
yüz altmış liraydı. yüz altmış liraya çıkmış tanesi. Bir de benim kuponum falan vardı, elli lira. Bunların ikisi, ikilisi böyle yüz seksen mi yüz doksan mı ne geldi bana. Fiyatları gayet uygun. Pazarda falan böyle hiç bulamıyorum güzel. Bulmuşken alayım dedim, böyle iki tane papatyalı aldım. İki tane de başka renk alacağım. Bunlar böyle işte. İsterseniz linkte verebilirim zaten. Makine yapacağım. Sonra e, yaparken hepsini tamamladıktan sonra sizlerle bir e, vlog çekeriz.
Aha benim.
Kocaman bir kutusuyla gelmiş.
Aha benim ellerimden öper.
Yok.
Mi?
Hayır, direkt kurulu bunlar.
Ha.
Arkadaşlar bunları ben e, iki paket olarak söyledim. İkili paketin içinde böyle ikilisi yüz elli liraydı. Hatta bugün baktığımda iki yüz on dokuz lira mı ne olmuştu. Yani hepsine de zam gelmiş. Bunları neden aldım? E, tabakları falan koymak için e, benim artık dolaplarım doldu taştı. Onun için yetmemeye başladı. Yani dolaplarım aslında çok ama e, alıyoruz ediyoruz falan. Yeni e, çeyizimden de açmadığım şeyler de oluyor. Daha kullanmadığım şeyler bile var. Onun için bir organizer falan diye alayım dedim. Bunlar böyle işte. Altına koyarsın, üstüne böyle üçlü. En azından küçük şeyler, tabaklar falan sığar diye düşündüm. İkilisi yüz elli liraydı. Şu an iki yüz on dokuz falan olmuş. Yine isterseniz linklerini atabilirim. Böyle bir paketin içinde iki tane var. İkilisi o fiyattı. Ben de böyle dört tane aldım anca olur diye. Eğer memnun kalırsam, beğenirsem de e, sonra da yine alırım, sipariş veririm. Çünkü böyle her yerimi, dolaplarımı falan düzenlemek istiyorum. Dediğim gibi ne zamandan beri istediğim şeydi benim bunlar. Alayım dedim hadi. İşte ne zaman artık düzeni yaparım bilmiyorum. O zaman ben de videomu kapatıyorum arkadaşlar burada. Videomuzun sonuna geldik bugün de. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah sevebileceğiniz, beğendiğiniz bir video olmuştur. Ee, bir sonraki vlogda görüşürüz. Videomuzu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizleri Instagram'da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hype'inizi de verirseniz çok çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar.